Selamun aleyküm canlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Benim gönlü güzellerim, koca yüreklilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz benim sevgili takipçilerim? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur. Allah'ım hepinize sağlık, sıhhat, dirlik, düzen versin bacı canlarım. Kurban olduğum Allah hiç kimsenin sağlığını elden almasın. Allah kimseye oğlum kızım dedirmesin. Kapılara baktırmasın canlar. Allah'ım hepimizin evlatlarına hayırlı evlat eylesin. Allah'tan dilerim isterim canlarım. Bütün herkese, herkese, bir kendim için değil. Bütün annelerin, babaların evlatlarına merhametli, sevgili, saygılı evlat etsin inşallah canlar. <clears throat> Bunlar da benim son domatesler artık. Dolaptaydı, böyle yeşil yeşil koyduydum. İşte kimi kızardı, kimi kızarmadı, kimi çürüdü, kimini attım, kimini verdim yen diye komşulara. Öyle işte canlar. Bu sene de böylece bitirdik sezonu arkadaşlar. Dur. Şöyle ocağımızın altını yakalım. Yağımızı koyalım. Şöyle bir fasulye pişireceğim ben bugün arkadaşlar. Allah nasip ederse. Domatesimi şöylece doğruyorum. Sabah kalkıyor erkenden. Yemek, yemek, yemek. Çekirdekleri birazcık kararmış gibi olmuş ama hiçbir şey yok çekirdeklerin. Dolapta durduğundan. Dolapta kızardığından çekirdekleri bekleye bekleye bazıları kararıyor gibi olmuş arkadaşlar. Ama hiçbir şey yok. Tertemiz. Kendi bahçemin domatesi. İnanın ki çok lezzetli. Salatasına falan hala doyum olmuyor. Çok güzel. Hep kötü olmuşlar ya.
Bir tane de şurada soydum. Bunun da çok yerine attım. Seneye çıkan canlar övünsün arkadaşlar. Şimdi şöylece soğanımızı doğrayalım. Bir baş soğan doğrayalım, kavuralım. Allah nasip ederse güzel bir barbunya fasulye pişirelim birlikte. Bulaşık makinesini de çalıştırmadım. Şöyle bulaşık makinemi de çalıştıralım. Tamam. Bulaşık makinemizi de şöyle bir çalıştıralım. Canlar, bulaşık makinemizi de çalıştırdık. Şöylece soğanımız kavruluyor. Şöylece şuraya aldım canlar. Soğanımız kavruldu. Şöylece kırmızı lahanamla bir kırmızı lahana, mor lahana salatası yapmak istiyorum. İçine sadece yeşil soğan ve ya da kırmızı soğan ve sarımsak koyacağım. Başka bir şey koymayacağım arkadaşlar.
Biz mor lahananın şeyini çok seviyoruz, salatasını. Ben mor lahana alırken, kara lahana alırken nerede bir küçük var onu alırım canlar. Bir salatalık, bir salatalık. Kesip de kenarını karartmamak için bulursam alırım gittiğim markette böyle bir salatalık, bir salatalık. Salatalarımıza doğraması hem kolay oluyor hem de bir doğramada bitiyor. Karışık yapmazsan bir doğramada bitmez de ama sade yaparsan bir defada bitiyor. Kırmızı pancarım falan da var ama şimdi doğramayacağım, rendelemeyeceğim. Sadece bunlarla yapmak istiyorum. Sizler ne pişirdiniz? Neler yaptınız canlar? Yine aylardan Kasım. Şöylece soğanımı da soydum, yıkadım. Doğrayalım hep birlikte. Aziz Allah, şifa senden ya Resulallah. Allah'ım dert verip derman aratma ya Rabbim. Aç koyup ekmek aratma, yuvalarımıza dirlik, düzen ver ya Rabbim. Sana inandım, sana sığındım ya Rabbim. Sensin Rahman, sensin Rahim ya Rabbim. Sen günahlarımızı affet ya Rabbim.
Hepimizin hanesine huzur ver, dirlik ver, düzen ver ya Rabbim. Kurban oldum. Şöylece sarımsağımızı da doğradık arkadaşlar. Çok lezzet veriyor sarımsak salatanın içine arkadaşlar. Şöyle bir diş de eşim sarımsak yemeyi seviyor. Şöyle bir diş de ona doğrayayım. Bir diş de yedekten doğrayayım. Ali yer mi yemez mi bilmiyorum. Yemezse de ben yerim. Canlarım. Pilavıma bakayım. Pilavım pişmiş mi? Fasulyeme bakayım. Görüşelim. Tekrardan selamlar. Birazcık da şöyle barbunya fasulyemin yanına pilav yapacağım arkadaşlar. Zeytinyağlı bulgur pilavı. Kendi kesmiş olduğum şehriyemden. Az kaldı da biraz keseceğim Allah nasip ederse canlar. Benim makinem var, ondan kesiyorum ben. Şöylece hep beraber bir bulgur pilavı yapalım canlar. Barbunya fasulyemizin yanına. Aa.
Şöyle kavrulsun güzelce. Alışmışız canlar, ben yıllardan beri hep kendim keserim bulgur pilavını. Pirinç pilavını arpa şehriye kullanırım sürekli ama böyle kendi bulgur pilavıma hep kendi yaptığım şöyle makarna gibi şehriyem var. En ince ağzıyla keserim. Yumurtalıca güzelce bir hamur yoğururum, yumurtalı yumurtalı. Ondan sonra keser, kurutur, kullanırım. Az kaldı da keseceğim Allah nasip ederse. Azıcık yapsam yeter canlar. Çok fazla yapmama gerek yok. Azıcık yapsak zaten bir sürü gidiyor o bize. Şöylece bulgurumuzu da koyduk. Tuzumu da attım. Şöylece pilavımı da koydum. Allah'ın izniyle şimdi pişer. Ağzını kapattım. Pilavım pişsin. Ondan sonra barbunyam da pişsin. Salata yaparken görüşelim arkadaşlar şimdi.
Canlarım şöylece barbunyamı da içine attım. Bu sene barbunya fasulyem olmadı arkadaşlar. Olmadığı için de yeşil meşil ne varsa kardım kattım. Şöyle birazcık su koyayım. Şöylece güzelce bir kavrulsun. Fasulyem kavrulsun. Ondan sonra şöyle 3 tane de but vardı. Baget. Onları da koydum üstüne. Şöyle birazcık da şeker attım. Bundan bir kavrulsun, görüşelim arkadaşlar. Şöyle birazcık tuz atacağım. Salatama tuzumu atayım. Zeytinyağımı koydum. Şöyle nar ekşimi koydum canlar. Şöylece limonumuzu da sıkalım. Yarım da limon sıktım canlar. Salatamız da hazır.
Şöylece sıktık. Şöylece barbunya yemeğim pişti. Bulgur pilavımıza da bakalım. Bulgur pilavım da hazır. O da pişti. Altını söndüreceğim canlar. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, benden kalın arkadaşlar. Barbunya yemeğimiz de hazır. İyi akşamlar arkadaşlar. Canlar şöyle bayağı bir güzel kavruldu. Şöyle birazcık da tuz attım. Çok tuzlu olmasın. Fasulye çünkü tuzu götürmüyor arkadaşlar. Şimdi şöylece bir tabak domates doğradım. Kaşığı koydum tabakla. Bir tabak su koydum. Tuzunu da attım arkadaşlar. Şöylece de azıcık daha buzluktan sarımsak çıkarttım. Onu da koydum arkadaşlar. Şekerimi de koydum. Tek elle de zor oluyor canlar ya. Neyse ben düdüklümün ağzını kapatayım. Yemeğim pişsin, görüşelim arkadaşlar. Yemeğim pişti. İndireceğim yemeğimin altını söndüreceğim. Böyle barbunya fasulye, tavuklu, bagetli. Şöyle de bulgur pilavım da hazır. Arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun.